Kalsiyum artı iki iyonu için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Kalsiyum artı ikiye bakarsak artı iki nedir? İyon yükü. kırk kütle numarası, yirmi proton sayısı. Kütle numarası ile proton sayısı arasındaki fark bana nötron sayısını veriyordu. Nötron sayısı da yirmi. Artı iki iyon yüküne sahipse iyon yükü ile elektron sayısının toplamı proton sayısını veriyorsa artı ikiyi neyle toplarsam yirmi olur? on sekiz ile toplarsam elektron sayım da on sekiz. Bu durumda proton, nötron ve elektron sayısı arasındaki ilişkiye bakarsak proton ve nötron sayısı birbirine eşittir ve elektron sayısından büyüktür. Bu durumda doğru cevabımız B seçeneği. Fosfor eksi üç iyonu için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Baktığımızda fosfor eksi üç iyon yüküne sahip, kütle numarası otuz bir, proton sayısı on beş, kütle numarası ile proton sayısı arasındaki fark bana nötron sayısını veriyor on altı, otuz birden on beş çıkarttığımızda. İyon yükü ile elektron sayısının toplamı proton sayısını veriyor ise eksi üç ile neyi toplarsam on beş bulurum? on sekizi toplarsam on beş bulurum. Nötron sayısı, proton sayısı ve elektron sayısı arasındaki ilişkiye baktığımızda en büyük nedir? Elektron sayısı on sekiz olduğu için. Daha sonra on altı olduğu için nötron sayısı ve en küçük olan nedir? Proton sayısı. Bu durumda doğru cevabımız C seçeneği. İzobar atomlarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? İzobar atom neydi? Kütle numaraları aynı olan atomlara biz ne diyorduk? İzobar atom. Kütle numaraları aynıdır, doğrudur. Fiziksel ve kimyasal özellikleri farklıdır. Evet, kütle numaraları aynı ancak proton sayıları farklı olduğu için kimyasal ve fiziksel özellikleri farklıdır, doğrudur. Proton sayıları farklıdır, doğrudur. Doğru cevabımız bir, iki, üç, E seçeneği. yirmi bir protonu, yirmi dört nötronu ve on sekiz elektronu bulunan bir tanecik için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? X taneciğim olsun. X taneciğimin yirmi bir protonu varmış. Sol alt köşeye proton sayısını yazıyorduk. Nötronu yirmi dörtmüş. Proton sayısının üstüne ve sağ alt köşeye elektron sayısını yazıyoruz. Kütle numarasını nasıl buluyorduk? Proton sayısı ile nötron sayısının toplamı kütle numarasını veriyordu. Kütle numarasını kırk beş olarak bulduk. İyon yükü ile elektron sayısının toplamı bana proton sayısını veriyordu. on sekizde neyi toplarsam yirmi bir yapar. Bu durumda iyon yükünün artı üç olduğunu görüyorum. Atom numarası yirmi birdir. Evet, proton sayısı ile atom numarası aynı anlama geliyor. Doğru.
İyon yükü artı üçtür bulduk, doğru. Kütle numarası kırk beştir bulduk, doğru. Nükleon sayısı yani kütle numarası demektir nükleon sayısı kırk beştir, doğru. Çekirdek yükü artı üçtür demiş. Hayır, çekirdek yükü yirmi birdir. Çünkü çekirdekte yüklü olan tanecik sadece kimdi? Protonlardı. Proton sayısı aynı zamanda çekirdek yükü anlamına geliyordu. O yüzden çekirdek yükü artı üç değil, iyon yükü artı üç olması gerekirdi. Yanlış olanı soruyor bana. Doğru cevabımız nedir? D seçeneği. Magnezyum artı iki iyonuna ait niceliklerden hangileri hesaplanabilir? Magnezyum artı iki iyon yüküne sahipmiş. Proton sayısını vermiş bana on iki. Proton sayısını hesaplayabiliyorum. on iki olarak vermiş. Kütle numarası, nötron sayısını bilmediğim için kütle numarasını hesaplayamam. Çünkü kütle numarası neydi? Proton sayısı artı nötron sayısıydı. O yüzden hesaplayamam. Elektron sayısı, proton sayısını biliyorum. İyon yükünü biliyorum. İyon yüküyle elektron sayısının toplamı proton sayısını veriyorsa bu durumda artı iki ile neyi toplarsam on iki olur. Onu toplarsam elektron sayısını da hesaplayabiliyorum. Doğru cevabımız nedir? bir ve üç C seçeneği. X artı üç iyonu ile Y eksi üç iyonu eşit sayıda elektron içermektedir. Y atomunun nötron sayısı proton sayısından bir fazla olduğuna göre Y atomunun kütle numarası kaçtır? X atomunun elektron sayısını bulursak ilk önce eşit sayıda elektron içeriyormuş. yirmi bir protonu var. Artı üç ile neyi toplarsam yirmi bir bulurum. on sekiz. Elektron sayım nedir? on sekiz. Bu durumda Y eksi üçün de kaç elektronu vardır? on sekiz eşit sayıda elektrona sahipse. Proton sayısını hesaplarsak, proton sayısını nasıl hesaplıyorduk? İyon yüküyle elektron sayısının toplamı bana proton sayısını veriyordu. Eksi üç, on sekiz daha ne yapar? on beş yapar. Proton sayım da on beşmiş. Y atomunun nötron sayısı proton sayısından bir fazlaysa, yani on beşten bir fazla nötron sayım da on altı. Bana neyi soruyor? Kütle numarasını. Kütle numarasını bulabilmek için de proton sayısıyla nötron sayısını topluyorum. Proton sayısıyla nötron sayısını topladığımda da kütle numarasını otuz bir olarak buluyorum. Doğru cevabımız nedir? B seçeneği. X artı üç iyonu X eksi iyonuna dönüştüğünde niceliklerden değişimi aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Çekirdek yükü yani proton sayısı. Elektron alışverişi söz konusudur. Proton alışverişi değil. O yüzden çekirdek yüküm ne olur? Değişmez. İyon yarıçapı artı üçten eksi hale dönüşebilmesi için ne olması gerekir? Elektron alması gerekir. Elektron alıyorsa iyon yarıçapım ne olur? Artar diyorum. Nötron sayısı, nötron alışverişi söz konusu olmadığı için nötron sayımda ne olmaz? Değişmez. Bu durumda doğru cevabımız nedir? A seçeneği.
X eksi iki iyonu Y N iyonuna iki elektron verdiğinde her iki iyonun yükleri eşitleniyor. Buna göre N kaçtır? Eksi iki, iki elektron verecek, artı iki duruma gelecek. Eşit olacakmış. N'miş başlangıçta iyon yüküm. iki elektron aldığında Y iyonum eksi iki değerlik kazanacak. Bu durumda bu taraf sıfır. Buranın da sıfır olabilmesi için N'nin ne olması gerekir? Artı iki olması gerekir. Doğru cevabımız nedir? E seçeneği. Sülfat iyonu için niceliklerinden hangileri doğrudur? Sülfat iyonu S O dört eksi iki iyon yüküne sahip. Baktığımızda sülfat iyonunda kükürt ve oksijen bulunmakta. Kükürdün proton sayısı on altı, bir tane olduğu için on altı. Oksijenin proton sayısı sekiz, dört tane olduğu için sekiz çarpı dörtten otuz iki. Toplam kırk sekiz tane protonu var. Sülfat iyonu kırk sekiz protonu var. Eksi iki ile neyi toplarsam kırk sekizi bulurum? elliyi toplarsam elektron sayısı nedir bu durumda? ellidir. Proton sayısı kırk sekizdir, bulduk. Elektron sayısı ellidir, bulduk. Kütle numarasına bakarsak kükürtün kütle numarası on altı. Oksijenin kütle numarası sekiz ama dört tane olduğu için otuz iki. Toplam nedir? Nötron sayısı kırk sekizdir. Nötron sayısı kırk sekiz. Kütle numarasına geçersek proton artı nötrondan doksan altıdır kütle numarası. O yüzden yanlıştır. Doğru cevabımız nedir? bir ve iki C seçeneği. Bu olaylar sonucunda elektron sayılarında meydana gelen değişim aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? X atomu X eksi üç iyonuna eksi hale dönüşebilmesi için elektron alması gerekir. Bu durumda elektron sayısı ne olur? Artar. Y eksi iyonu Y artı ikiye dönüşmüş. Eksiden artıya dönüşüyorsa elektron vermesi gerekir. Elektron veriyorsa elektron sayım ne olur? Azalır. Üçüncü durumda artı üçten artı bire düşmüş. Artı bire düşebilmesi için eksi iki ile toplamam gerekir. Yani bu iki tane elektron aldığı anlamına gelir. Nedir? Elektron sayım iki tane elektron aldığı için artar. Doğru cevabımız nedir? D seçeneği. Yukarıdaki tabloda atom numarası, kütle numarası ve elektron sayıları verilen atom ya da iyonlarla ilgili hangileri doğrudur? Tabloyu doldurursak X nötr halde on bir tane elektronu varsa atom numarası yani proton sayısı da on birdir. Y eksi ikiymiş, atom numarası on altı ise eksi ikiyi ne ile toplarsam on altı bulurum? on sekiz ile Y eksi ikinin elektron sayısı nedir? on sekiz. Z artı üç elektron sayısı on sekizmiş. on sekiz ile üçü topladığımda ne yapar? Atom numarası ya da proton sayısı yirmi bir.
Şimdi nötron sayısı demiş. Nötron sayısı neydi? Atom numarasıyla nötron sayısının toplamı kütle numarasını veriyordu. Kütle numarası ile atom numarası arasındaki fark da bana nötron sayısını verir. yirmi üçten on biri çıkarttığımda nötron sayısının on iki olduğunu görüyoruz. Nedir? bir doğrudur. Y eksi ikinin elektron sayısı on sekizdir demiş. Evet bulduk. Doğrudur. S artı üçün proton sayısı yani atom numarası yirmi birdir. Doğru. Doğru cevabımız bir, iki, üç E seçeneği. Nükleon sayıları aynı olan potasyum ve kalsiyum atomları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Potasyumun proton sayısı on dokuz, kalsiyumun proton sayısını yirmi olarak vermiş. Bana nükleon sayılarının aynı olduğunu söylemiş. Yani kütle numaraları aynı. Her ikisinde kütle numarasının kırk olduğunu farz edersek, nötron sayılarına bakarsak ikisi arasındaki fark nötron sayısını verir. Nedir? kırktan on dokuzu çıkarttığımızda yirmi bir. Kalsiyumunkine baktığımızda kırktan yirmiyi çıkarttığımızda nedir? Nötron sayısı yirmi. Çekirdek yükleri aynıdır diyor. Hayır, proton sayısıdır çekirdek yükü. Proton sayıları farklı. O yüzden çekirdek yükleri aynıdır diyemeyiz. Bir nedir? Yanlış. Potasyumun nötron sayısı kalsiyumunkinden bir fazladır. Evet, baktığımızda potasyumun yirmi bir, kalsiyumunki yirmi doğrudur. Kimyasal özellikleri aynıdır. Hayır, proton sayıları farklı olduğu için kimyasal özellikleri de farklıdır. Doğru olan yalnız iki, B seçeneği.